Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın seçim öncesi en büyük hayallerinden biriydi Ankaralı yerli üreticiyi zengin etmek. İşte o hayalinin gerçekleştirildiği, BAKAP projesinin hayata geçirildiği o alandayız. Gölbaşı Karaoğlan mevkiinde yaklaşık 2700 dekarlık alana kurulu bu arazide Ankara tarımına can vermek için çalışmalar 7/24 devam ediyor.
Gölbaşı Karaoğlan mevkiinde tarımsal faaliyetlerimizi uygulayabileceğimiz belediyeler açısından Türkiye'nin en büyük tarım kampüsünü burada inşa ediyoruz. Ankaralı üreticilerin eğitimlerini vereceğimiz bir eğitim merkezi. Bunun için bir tarım akademisi kuruyoruz. İçerisinde doğa ve tarım kampı kuruyoruz. Okul çağındaki çocuklara tarımı sevdirmek, doğayı anlatmak. 5 adet laboratuvarımız olacak. Biz burada 150 dönümde domates, biber, patlıcan, fasulye gibi ürünleri üreterek ihtiyaç sahiplerine taze sebzeyi de karşıladık. %70 su tasarrufu sağladığımız bir yetiştirmemiz gerçekleşti. Kampüsümüzün içerisine bir adet de Ankara Keçisi damızlık merkezini kuruyoruz. Böylece Ankara'nın bir değeri olan Ankara keçisinin saf ırk olarak üretilmesini yine burada sağlayacağız.